Sevgili Rise Online World severler, bir karakter en fazla ne kadar güçlü olabilir? Bak işte bu kadar güçlü olabilir. İşte bu kadar güçlü. <laughs> Böyle oluyor, böyle oluyor. Warrior rehberimizin, aslında rehber değil. Warrior'da hani kombinler neler veriyor, nasıl özellikler veriyor, aralarında ne kadar fark var. İlk videosuna hoş geldiniz. Rise Online World'de hiç Warrior çekmedim herhalde, öyle biliyorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Sadece oynadım. Warrior'u işte neler yapabiliriz, ne yapabiliriz. Bende her şey var. Warlord set hariç. Öyle söyleyeyim. Bir de şu hariç. Bir de sekiz elit set hariç. Bir de yetmiş beş level değilim, yetmiş dördüm. Yani buradaki her şey var. Geri kalan normal serverda. Biz şu an test serverdayız. Karakterimin adını görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Herhalde atarsınız muhtemelen diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, Axe of Miracle'ı bir kenara bırakalım. Attım. yedi yüz bin liralık itemi çöpe attım. Şimdi <laughs> bir Warrior'da olması gereken, aynı zamanda kaliteli bir Warrior'da olması gereken itemlar. sekiz Imperial yapmadım. Neden diye soracak olursanız çok abartı, öyle bir şey zor. sekiz e, Warrior Elite set, e, en azından e, çoğunlukla Elite Warrior'sanız işinizi görecektir. Belt of Legionnaire zaten e, Warlord Pendant e, pahalı mı geldi, çıkartırsın yine aynı şekilde. Ben şöyle bir karakterin normal olarak hani Lance sekiziniz falan olabilir, osunuz busunuz olabilir ama şey taksak yani Hellriver ya da işte varsa Enchant e, Hellriver takalım bir tane yüz yetmiş altı A P artı sekiz Hellriver. Yeni itemlardan bir tanesi. E, çok sevdiğim itemlardan bir tanesi. İnanılmaz tatlı ve güzel duruyor. Kırmızı kırmızı böyle benim canımın içi. Ve e, normal bir Warrior'unuza gerçekten bir iyi bir aslında iyi bir Warrior'unuza bir masraf yaptınız. Şu itemları aldınız. Hadi bu Warlord Ring, Warlord Earring'e ulaşamadınız diye varsayacağız. Hani bu itemlara ulaştınız evet bir şekilde ama takılara çok fazla önem vermediniz. Belt of Courage'ı taktın. Örnek veriyorum. Ardına ne takılması lazım Belt of Courage'ın? Bir tane Brawler set. Yanına da bence takılması gereken hani e, Brawler'ın yanında bir de belki Knight yüzükle şey olabilir ya da Brawler'a devam edebilirsin nasıl istersen. Hani ben olsam mesela Brawler set taktıktan sonra Warrior artık hani atak olsun istiyorsam gider Brawler setten devam ederim, uğraşmam abi açıkça söylemek gerekirse. Çünkü ona göre item diziyorsun, ona göre şey yapıyorsun. Çıkıp da bir Brawler set yapıyorsan bütün itemları Brawler giy. He, param var anne benim diyorsan, anne benim param var diyorsan hani bir parça yüzükle bir parça küpe takarsın. Buradan e, Roach'lara yüzde beş atak alırsın. Çok da güzel aslında iki item bu Warrior Link, War, e, Warlord Ring ve Warlord Earring. Ama tabii şu var, hani bu elitin de üstüne artık hani ciddi manada çok çok pahalı diyebilirim bu itemlar için. üç bin sekiz yüz seksen bir oluyor. Benim tavsiyem yani böyle bir kombinde yüz elli M daha verip şunu takmak daha mı tatlı olur diye düşünmüyorum değilim. Yani açıkçası öyle düşünüyorum. He, çok fazla set özelliğiniz bir şeyiniz artmıyor ama e, en azından işte Brawler Kendi defansı var, fiziksel savunması var. Sonra H P M P bonusu var. Falanı filanı var. Bence tatlı bir item. Şöyle Brawler'ı aslında bir daha takayım. Tam ne kadar oluyor görelim. Ha, Brawler yapamıyorum diyorsan mesela benim Warrior'ım böyle. Artı sekiz taktığımda böyle olacak. Şöyle bir Warrior yapabilirsin. üç bin otuz dört sekiz yüz elli bir. üç bin otuz dört sekiz yüz elli bir. Şöyle gör. üç bin otuz dört sekiz yüz elli bir. üç bin doksan yedi sekiz yüz elli bir. Çok da bir şey değişmedi. Ha, ama şu var. Yani yüzde, yüzde, yüzde ve can. Yani arada bir can farkı var. Ee, aynı zamanda bir e, atak bonus yüzdesi ve özelliği farkı var. Bu çok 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 önemli tabii ki de bence. Yüzde iki, yüzde üç bunlar çok önemli şeyler. Zaten kostümlerinize de onu basıyorsunuz, bunu basıyorsunuz. Dikkatli olmak lazım. Maksimum hani bir warrior nasıl en verimli bir şekilde karakter olur, en fazla hata olur. Hani şu anki serverda ben craft yapacağım. Willpower set yaptım, örnek veriyorum. üç parça willpower. Hadi bir de Warlord taktım. Bence en tatlı warrior'lardan bir tanesi bu. Ben öyle düşünüyorum. Bunu neden böyle söylüyorum? Bu set özelliği olarak. Çünkü mage'lerin içine giriyorsun, willpower setle yüzde on ne demek biliyor musun? Sen mage'e tek attın abi. Hani ciddi manada mage'in içine girdin, mage öldü gitti yani. Daha ondan sonra <laughs> mage'in daha artık kurtuluşu. Hele bir de şunu da giydin mi o mage kesiyor. Bir tane daha yüzük takmanız lazım willpower. Şöyle bir alalım. Bekle dur. Bu felaket oluyor yani. Hani görünce şok içerisinde izledim açıkça söylemek gerekirse. Spirit Link de bu arada tam price item aslında da. Willpower seti bak takayım. Baba sen ne diyorsun? Aa, artmıyormuş Mage'tir hata. Niye öyle oldu? Aa, artmıyor pardon, evet. Ama yani içinden geçer. Harbiden içinden geçer. Tabii bunu e, abartmak için şey yaptım, gösterdim. Willpower falan takmanıza gerek yok bence bir Warrior'da. Yani olması gereken bir Warrior'da hani artı sekiz Elite set kesinlikle olması lazım. Belki Knight set deneyebilirsiniz. Başka bir şey deneyebilirsiniz. Videoda işte Knight setle olan farkını da göster. Brawler set ve Knight setin farkını göstereyim. Aslında ikisi e, çok değişik ve çok farklı itemlar arkadaşlar. İki parça Knight alayım. Bir tane de yüzük alayım şuradan. Kemeri takmadan izleyin. Yani şu an kemere önem vermeden izleyin. Şöyle mesela Knight e, ringimi, Knight setimi takayım. Tamam mı? iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bak iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz, sekiz bin altı yüz, dört bin dokuz yüz on beş, dokuz yüz yetmiş iki. Şimdi bitecek fren şeyim, frenzim. sekiz bin altı yüz otuz beş, dört bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Şöyle hemen Brawler sete geç. üç bin yetmiş iki, dokuz yüz yirmi sekiz, sekiz bin üç yüz otuz üç bak. sekiz bin üç yüz otuz üç oluyor. Böyle de sekiz bin altı yüz otuz beş. Arada üç yüz iki can farkı var. üç yüz iki can farkı var. Ne kadar atak farkı var? Brawler'ın atak farkı üç yüz iki can farkı olmasına rağmen iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
üç bin yetmiş iki. Bayağı bir atak farkı var yani. yüz atak farkı var neredeyse. doksan atak farkı var. üç yüz can mı doksan atak mı? Bence doksan atak ya. üç yüz can mı doksan atak mı? Bence doksan atak. Öyle düşünüyorum. bin üç yüz yetmiş iki. dokuz yüz yetmiş iki örnek veriyorum. Dur hepsini şey taktık. İki parça Brawler'ın olacak baba bu dünyada, öyle söyleyeyim. dokuz yüz elli üç bin kırk. dokuz yüz elli üç bin kırk tamam mı? dokuz yüz elli defansın var. üç parçayı bu sefer Brawler takalım. dokuz yüz altı. Ama defans kaybı da çok yüksek. Böyle bakacak olursak full Brawler takarsak defans kaybı da çok yüksek. Aslında çok şey ya hani spesifik arkadaşlar, öyle söyleyeyim, spesifik. Ya benim tavsiyem yani olması gereken Warrior. Yani sekiz El River'ında yoksa sekiz War Sky takarsın. Şu yüzünü takarsın. İki parça da bunu takarsın. Şudur abi. Yani. Çok büyük bir de bir fark yok ya açıkçası arkadaşlar yani. üç bin elli sekiz dokuz yüz altı ama hani set özelliğin çok kötü. Rezil bir set özelliğin var. Bonusun yok. Yüzden yok. O yüzden hani e, benim tavsiyem her zaman sekiz Lance of Champion ve Avenger sekiz yapma. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada, öyle bir şey yok. Sadece bunu merak ettim bundan ona. Bu, bununla, bununla uçar uçar mesela bak. Uçar havalara havalara uçar bak. Şöyle takayım. Fişek. Fişek o yani. Fişek o. Harbiden fişek o. Hele o şeyi taktım mıydı? Tadından yenmez çarın, öyle söyleyeyim. Vallahi çarı yiyemezsin tadından. Şu Brawler set takacağım üç bin üç. En güzel kombin bu ya. En elit warrior kombini bu bence. Çok harika bir kombin bu. Neden biliyor musunuz? Yani hani H P Leçin var. Atak bonusun yüzde beş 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 falanlar filanlar. Buradan yüzde iki iki, yüzde yedi geliyor. Abo. Rojlara yüzde beş daha geliyor. Ya şu çarla karşına bir roj gelmesin yani. Hani şu çarla karşına bir roj gelmesin. Bir tane koyarsın sadece. Bak şerefsiz evladım, sadece bir tane koyarsın abi. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Yani kesinlikle öyle yani. Güçlü, güçlü bir karakter. Güçlü bir karakter. Warrior kombilerini ben size gösterdim. Ne oldu şimdi yani böyle? Sohbet mu aslında biliyor musunuz? Ben de merak ediyordum yani hani böyle sohbet edeyim falan filan, muhabbet edeyim. Aslında bu bir Warrior rehberi değildi. Warrior rehberi çekilecek daha daha Warrior rehberi çekilecek çok vakit var. İleride. İleride. Ben aslında çok daha farklı şeyler biliyorum da. Yani bu kombinlerle ilgili, yapılması gerekenle ilgili. Bence daha farklı yapılmalı yani bu kombinler ama e, örnek veriyorum, ben buraya çıkardım dokuz evi takardım. Yani iki tane dokuz evi takardım.
Göğüslüğü dokuz Imperial <laughs> falan fişman. Neyse arkadaşlar. Bu videoda benim boş yaptığım videolardan bir tanesi olmuş oldu. Araya böyle bir en güçlü Warrior'ı sıkıştırmak istedim. Harbiden tam bir rehber değil yani. Rehber olarak tıklamazsın zaten. Başla öyle yazmam. Seviliyorsunuz. Likelayın. Böyle sohbetti, muhabbetti. I T ataklara baktık. Neler değişiyor onlara baktık. Ee, bu karaktere son girişimdi. Görüşmek üzere canım karakterim.